Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben İsmail Özen. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Allah daha çok iyilik versin. Bugün şöyle bir yürüyüşe çıktık. Karabağ mahallemizde. Size şöyle bir sessizce kuş seslerinin arasında yürüyüşe çıkarayım dedim. Buralar bizim zeytinlikler. Hem zeytinlikleri kontrol ediyoruz bu şekilde. Hem de eşimizin, dostumuzun zeytinliklerine sahip çıkmış oluyoruz en azından. Bugün hava çok güzel. Hafif serin böyle. Yani o kadar da soğuk da değil. Ne çok sıcak. Tam gezilecek bir hava. Burası bizim Yörük abimiz var. Kendi köylümüz. Onun koyunlarını otlatmak için getirdiği yer. Kendi tarlası aynı zamanda. Buraya koyunlarını getiriyor. Bu otları yeni dikmiş. Ben de bayağı olmadı buraya geleli. 2-3 hafta falan oldu gelmeyeli. Otlar büyümüş bile. Buraya koyunlarını getiriyor. Koyunlarını yaymaya getiriyor. Kimsenin tarlasına zarar vermeden, içine girmeden koyunlarını yayıp götürüyor. Bugün ben aslında kedirgen dediğimiz bir otu aramaya gelmiştim. Bizim buralarda kedirgen derler veya tilki kuyruğu, tilkişen gibi isimleri vardır. Ya sizlerle birlikte bulabilirsek, şöyle etrafı göz atıyorum da yok yani. Şöyle bu ormanlık, şöyle çayır ormanların şeylerin olduğu yerlerde çok olur aslında ama dün bulmuştum. Dün video çekmedim. Dün zeytinlerimizi imar ediyorduk. Onlar da imar yaparken bir video çekeceğim inşallah. Bugün şöyle bir hem gezme hem sohbet amaçlı video çekelim dedik. Sizler de nasiplensin bu güzelliklerden. Yani şu anda olduğum yerde kimse yok. Traktör yolları var zaten gördüğünüz gibi. Yani çok rahat kuş sesleri eşliğinde yürüyüş yapıyoruz. Yani sizler de ziyarete falan gelmek istediğiniz zaman yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Buraları ziyaret edebilirsiniz. Ben sizi gezdirir dolaştırırım yani. Öyle bir isteğiniz olduğu sürece. Güzel memleketimizin her yeri güzel. Ya buraları cennet vatan dedikleri yer. Siz kendinize ait hissettiğiniz yerdir.
Orada pamuk kızımız var. Siz göremiyorsunuz tabii şu anda da. Benim incir bahçesinin şuradaki sahiplerinin köpeği. Şöyle bir yanlarına gidelim isterseniz. Onlar da zeytin çırpacaktı ama eskiden burada kalıyorlardı. Şimdi kendilerine yeni yer yaptılar. Orada kalıyorlar artık. Bunlar da zeytinleri çırpmışlar bayağı arkadaşlar. Yani şöyle bakıyorum da başlarında hiç yok, hatta yerde zeytin artıkları var. Pamuk! Kızım! Gel! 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 Gel kızım! Gel! Anam kızıma! Anam kızıma! Sen ne yapıyorsun burada? Gel! Gel! Gel kızım! Gel! He? Sen ne yapıyorsun kızım? Sen niye eve gitmedin? He? Senin yavruların nerede? Yavruları bırakıp gelmiş buralara. Arkadaşlar köpekler eskiden yaşadığı yeri bilirler. O yüzden gelmiş olabilir. Ya buralara kolaçan etmeye de gelmiş olabilir. Çünkü eskiden burada yaşıyorlardı. Elektrik yok, su yok, bir şey yok. Bizim incir hem koyun bakıyorlardı. Yani görebilirsiniz şurada koyun ağılı var. Yani burada kalıyorlardı. Şimdi tabi daha yeni taşındılar. Buraları toplayacaklar. Böyle bırakılmayacak. Hatta toplamaya başlamışlar şöyle. Biraz biraz kenarlarda birikintiler görebilirsiniz. Yazın buradan hep şu ağaçlardan, bunlar incir ağacıdır bizim. Şu anda kış olduğu için yapraklarını tamamen döker incirler. Bahara doğru ufak ufak filiz vermeye, yaprak dökmeye başlar tekrardan. Yapraklar tazelenir. Ondan sonra da kaba dediğimiz yeşil, taze yemiş derler. Biz kaba deriz. Kaba deriz. Onlar olurlar. Ha, bakın arkadaşlar. Şöyle yakın çekim yapayım. Yani şöyle zeytinleri görebiliyorsunuz değil mi? Bunlar çırpılmamış zeytinler. Ya bunlar çırpılacak maşallah. Bu ağaçtan bayağı 3-4 çuval zeytin çıkar gibi duruyor. Bu sene çok güzel zeytin yapmış. Bir de koyun gübresini de yiyinceye kadar. Yani koyun gübresinin yanında ağaç, baksanıza. Ağılın yanında. O yüzden koyun gübresi de güzel gelmiş. Ağacın besin takviyesini yapmış. Ha, koyun gübresinin şöyle de zararları var. Yani çok koyun gübresi ve üre dediğimiz, yani koyun pisliği, yani sidiği diyebilirim. Koyun işediği zaman yani şöyle bir manzara ortaya çıkabiliyor. Şöyle içeri girebilecek miyim acaba? Yerler Birazcık pis. Yani dün de yağış vardı. Şöyle ağacın gövdesini görebiliyorsunuz değil mi? Ağacın gövdesi artık kurumaya başlamış. Fazla gübreden, fazla üreden, asitten dolayı ağaç verimsizleşiyor. Yani şöyle görebilirsiniz. Bir tane dalı tutalım. Bakın. Ağaç kurumaya başlıyor. Bu şekilde. Yani bu da fazlalıktan dolayı. Ya her şeyin fazlası zarar derler ya. Azı da zarar, fazlası da zarar. Her şey kanaatince olmalı arkadaşlar bu dünyada. Fazla malda mülkte gözü insanların olmamalı. Yani bir tane evimiz olsun. İçine sokacak başımızı içine sokacak bir evimiz olsun, bir odamız olsun. Bizi seven, bizi kendimiz de kabul eden bir eşimiz olsun, çocuklarımız olsun. Mutlu bir hayatımız olsun. Ve en önemlisi de sağlıklı bir hayatımız olması çok önemli. İnşallah bundan sonra videolarımı devam edeceğim. Ben de böyle çekimler yapacağım sizlere. İncirlerle alakalı, zeytinlerle alakalı, zeytin çırpmayla alakalı videolar çekeceğim. Paylaşacağım. Haftada bir veya iki gün olabilir. Belki de olmayabilir. Çünkü bizim de kendi işlerimiz oluyor. Ama elimden geldiğince sizlere video çekmeye çalışacağım. Ve şu karşıda gördüğünüz dağlarda koyun yayarken video çekeceğim arkadaşlar size. En önemli noktası o. Benim en çok sevdiğim iş çobanlıktır. Şu anda benim hayvanım kalmadı elimde. Sattım hayvanlarımı. Ama komşumuzun burada eskiden burada yaşayan abimin, Hüseyin abimin koyunları var. Onları şu civarda, hatta bu tepenin arka tarafında da yayıyorlar. Yani yayıyoruz daha doğrusu. O zaman da yanına gidip yayarız. Bir çayını içeriz, bir kahvemizi içeriz. Oralarda sohbet muhabbet ederiz hayvancılık üzerine. Aynı zamanda pazarcı kendisi. Yani ürün alıp satıyor. Sürekli ticaretle uğraşan bir insan. Hepsinin tanıtımını yapacağız size. Yani artık bunları yavaş yavaş buraları canlandıralım diyoruz. YouTube'da bir Egeli bir Aydınlı olsun artık. Bir vlog kanalım olur artık. Ne kanalıysa ne düşünüyorsanız. Öyle bir kanal yapabiliriz. Ya şunun güzelliğine bakar mısınız arkadaşlar? Bunlar tamamen doğal. Bunlarda bir tek koyun gübresi var. Başka dibine hiçbir şey yapılmadı bunların. Bunların çapası yapıldı. Gübrelemesi yapıldı. Ama sadece koyun gübrelemesi yapıldı. Yani o da doğal gübre. Koyun işte gördüğünüz burada şu an biraz önce gezdiğimiz şu alan Buraya ot ekildi. Yani artık koyun otu mu ne otu deniyor sonra ben tam bilmiyorum. Bir çim otu gibi bir şey alıp gelmişti Hüseyin abi, deneyelim demişti bu sene. Denedik ama yani yazın sulanmadı pek fazla ot. Sulanmayıncaya kadar da pek büyümedi. Ya buraya da gelmiyorlar artık. Oralardaki işleri yoğun. Buraları bir an önce toplayacaklar. Yani zeytinleri çırpacaklar. Daha sonrasında yollarına devam edecekler. Hatta yeni kaldıkları yere de çekebiliriz daha sonrasında. Yani gördüğünüz gibi şu ağacı çekiyordum biraz önce. Yani doğal. Doğallıktan başka hiçbir şey yok arkadaşlar burada. Sofralarınıza o zeytin geliyor. Bu zeytinyağı geliyor ama hangi yemeklerle, hangi insanların ellerinden geçiyor bunlar? Yani hangi ortamlardan geçiyor? Onlara göz atmak lazım. Orada da kedi miyavlıyor. Birazcık bizi böldü ama olsun. Ya, dediğim gibi bakın incirlerin başında hiçbir tane yaprak yok. Şimdi bunlar filiz. Filiz atıyorlar artık incirler. Şuradan renk tonunu farkını görebilirsiniz. Mesela bu bir karışa yakın filiz atmış. Ortalama olarak iyi. Fazla değil. Ama gene de iyi. Yani bakım yapılması lazım bu ağaç. Bakın ağacın gövdeden çürümüş. Bu ağaç yaşlı bir ağaç. Yani şöyle bakarsanız yaşlı bir ağaç. Tabi bunların bilgisini sürekli vereceğiz biz size. Devam edeceğiz. Böyle boş bırakmayacağız artık bundan sonra YouTube'u. Sizlerle birlikte bu doğal güzelliklerini aktaracağım. Aydın'ın İncirliova kentinde yaşayan bir mühendis öğrencinin, mühendis gencin, mühendis çobanın daha doğrusu her şeyini aktaracağım size. Hayatın neler yaşadığını, neler yaptığını, nelerle uğraşıldığını, arada bir nasıl para kazanıldığını, ticaretin nasıl yapıldığını yavaş yavaş göstereceğiz. Yani biz sadece hayvancılıkla uğraşmıyoruz. Biz birçok alanda uğraşıyorum ben kendim. Ya borsadan tutun. Ya bir hayvancı borsa oynayabilir mi? Oynayabiliyor arkadaşlar. Yani sizin elinizde olduğu sürece oynayabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Yeter ki yürekten isteyin. Yürekten istedikten sonra her şey olur. Her şey olacağı yere de varır. Allah size en iyisini verir zaten yürekten istediğiniz sürece. Neyse, lafı fazla uzatmayalım. Bu da ilk videomuz olsun. Önceki videolardan sonra bayağı bir ara vermiştik. Sizlere tekrardan buluşmamıza nazaran şöyle şu görüntüyü görüyor musunuz? Son bir kez göstereyim şöyle. Hatta bunun ekran videosu görüntüsünü alacağım ben. Fotoğrafını çekerim birazdan. Valla çok güzel, muhteşem bir görüntü. Bulutların görüntüsü. Yani mis gibi cennet vatanda yaşıyoruz. Neyse arkadaşlar, lafı daha fazla uzatmayayım ben. Daha çok sohbet muhabbet edeceğiz çünkü. Bugün ilk videomuza başladık. Şöyle bir çevireyim kameramı kendime doğru. Bundan sonra videolarımız devam edecek. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.